Fayans aralarının temizliği her zaman zordur. Peki fayans aralarımızı nasıl beyazlatabiliriz? Bugün size bunun formülünü göstereceğiz. Küçük bir kabın içerisine bir kaşık tuz koyuyoruz. Ardından da sirkemizi boşaltıyoruz. Bu şekilde sirkemizi de boşalttık. Ve karıştırıyoruz. Bu hazırladığımız karışımı fayans aralarımıza eski bir diş fırçası yardımıyla sürüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde bir bez yardımıyla siliyoruz. Sirkeli ve tuzlu su aynı zamanda fayanslarınızın da parlamasını sağlayacak. İşte bu şekilde farkı görebilirsiniz.